Kudret narı botanik olarak kavun, salatalık ve kabaklara yakın bir akrabadır. Dahası kudret narı Hindistan başta olmak üzere Asya mutfağında kullanıldığı kadar bitkisel tıpta da yaygındır. Eğer bu meyveye ulaşabilirseniz mutlaka ondan faydalanın. Kudret narı tam olarak olgunlaşmadan hasat edilmektedir. Aksi halde giderek acılaşır. Sonbaharda toplanan meyveleri taze olarak yendiği gibi tohumlarından kudret narı yağı veya macunu yapılarak tüketilmektedir. Kudret narı çoğu insanın hor görebileceği çirkin bir görünüme ve tada sahip olabilir ama bu acılık birçok faydayla birlikte gelir. Kudret narı hakkında merak edilenleri sizin için bu videoda derledik. Kudret narı taze meyve olarak tüketilebildiği gibi olgunları balla karıştırılarak tüketilebiliyor. Olgunlaşarak kavun içi rengi alan meyve, püre haline getirerek bir miktar balla karıştırılıp sabahları boş mideyle de tüketilebilir. Diğer bir tüketim şekli ise çekirdekleri temizlenen kudret narının dilimlendikten sonra bala karıştırılması yoluyla tüketilmesidir. Şeker hastalarının bu karışımı tüketmeleri sağlıklı olmayabileceği gibi aynı yöntemin zeytinyağıyla uygulanması daha faydalı olacaktır. Zeytinyağı içinde bekletilen kudret narı karışımı aç karnına yemeklerden önce tüketiliyor. Kudret narının tespit edilen pek çok faydası vardır. Onlardan bazıları şunlardır. Diyabet tedavisi ve kan şekeri yönetimi. Kudret narı tip iki diyabetli hastalarda kan şekeri düzeylerini düşürmek için alternatif bir tedavi olarak kullanılır. Alternatif tıpta diyabetin yönetilmesine destek açısından en güçlü ve popüler meyvedir. Bağışıklık artırıcı. Beslenmenize ekleyeceğiniz kudret narı, yaygın hastalıklardan daha hızlı iyileşmenizi sağlayabileceği gibi enfeksiyonlara karşı hassasiyetinizi de azaltacaktır. Kudret narında virüslere karşı savunma hattı oluşturan antioksidanlar da bol miktarda bulunur ve güçlü bir antioksidan olan C vitamini açısından zengindir. Antioksidanlar vücutta serbest radikallere saldırır ve bazı hastalıklara neden olabilecek diğer zararlı bileşikleri ortadan kaldırır. Keskin görüş sağlar. Kudret narı özellikle A karoten, beta karoten, göz sağlığı olarak bilinen lutein ve zeaksantin gibi göz iyileştirici flavonoidler içerir. Bu bileşenlerin de görme keskinliği ve gece görüşünü artırdığı bilinmektedir. Aynı zamanda da yaşlanmanın etkileriyle savaşmada oksijen kaynaklı serbest radikalleri ve çeşitli komplikasyonlara yol açabilen reaktif oksijen türlerini elimine etmede çok önemli bir rol oynamaktadır. Astım ve solunum desteği. Kudret narı, astım, bronşit ve saman nezlesi gibi bazı solunum yollarından kaynaklanan hastalıkların semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. Kudret narı, antihistaminik, antiinflamatuar ve antiviral özelliklere sahiptir. Bu da onun solunum sağlığını sağlamak için ideal bir yardımcı gıda yapıyor.
Kanserli hücreleri engeller. Son zamanlardaki klinik çalışmalar, kudret narının göğüs, rahim ağzı ve prostat kanserine bağlı tümörlerin azalmasında bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Sağlıklı kolesterol. Kudret narının kötü kolesterol seviyelerini düşürmek için yaygın olarak tüketildiği bilinmektedir ve bu da arter duvarlarında damar sertliğine yol açan sorunların oluşumunu önlemeye yardımcıdır. Bu kalp krizi, kalp hastalığı ve inme riskini azaltmada rol oynamaktadır. Kemik ve cilt sağlığına birebir. Kudret narı, kan pıhtılaşmasını düzenleyen önemli bir besin olan K vitamini bakımından da zengindir. Vitamin K ayrıca vücut boyunca kalsiyum dağılımına yardımcı olur. Böylece kemik yoğunluğunu artırır ve kemik kırığı yaşanma riskinizi azaltır. Sindirim savaşçısı. Kudret narı tavsiye edilen tüketim miktarı olan yüz gramda sadece on yedi kalori taşır. Kalori de düşük olmasına rağmen lif, vitamin ve mineral açısından zengindir. Hazımsızlık gidericidir ve kabızlığı önler. Aynı şekilde yağ hücrelerinde depolanmayı azaltarak fazla kilo vermenize yardımcı olan glikoz alımınızı ve glikojen sentezinizi artırmanıza yardımcı olur. Kudret narı çok faydalı olan ve birden fazla hastalığa fayda eden bir besindir. Ancak elbette her şeyin olduğu gibi kudret narının da fazlası zararlıdır. Pek çok faydası olmasına rağmen bazen yan etkiler gösterebilmektedir. Kudret narının aşırı tüketiminde kişilerde karın ağrısı, ishal, çarpıntı gibi sorunlar oluşabilir. Çekirdekleri de fazla yutulursa ateş, baş ağrısı ve komaya sebebiyet verebilir.